Merhaba, benim adım Kitap. Çok uzun yıllardır tanışıyoruz. Ne çok zaman geçirdik birlikte. Bazen bir rafta buldun beni. Bazen bir standta ben selamladım seni. Bazense bir ağacın dalından gülümsedim. Yolculuğuna eşlik ettim. Bana vardığın durak buluşma noktamız oldu. Yüzlerce yayınevi, ilham veren söyleşiler ve okumanın birleştirici gücünde buluştuk. Hayallerimizi paylaştık. Hedeflerimizi konuştuk. Ünlü konuklarımız oldu. Soru sorduk, cevap bulduk. İçimizdeki sonsuz dünyaya açıldık. Yine takvimler bizi gösteriyor. Yaprakların sarardığı her sonbaharda bir başka yaprak açılıyor ellerimizde. Sıcacık bir hikayeye, yepyeni bir dünyaya açılmanın, hayalleri satırlara dökmenin, kelimeleri mevsime fısıldamanın vakti geldi. Sevgili dostum, büyük bir heyecanla her zamanki yerde seni bekliyor olacağım. Yeni keşiflerde buluşmak dileğiyle.